Toplantı sahipleri ve sunucular, tüm katılımcıların görebileceği toplantı notları almak için notlar bölmesini kullanabilir. Bu notlar toplantı süresince veya sunum yapan kişi notu düzenleyinceye ya da farklı bir not görüntüleninceye kadar notlar bölmesinde görünür. Birden fazla notlar bölmesi oluşturulabilir. Bir toplantı sırasında diğer katılımcılarla iletişim kurmak için sohbet bölmesi kullanılır. Sunum yapan kişi aynı anda birden çok sohbet bölmesini kullanabilir. Katılımcılara yönelik sorular veya anketler oluşturmak için ve sonuçları görüntülemek için anket bölmesi kullanılabilir. Şimdi bunları adım adım uygulayalım.
Not, sohbet ve anket işlemleri. Gördüğünüz gibi sağ tarafta yine bir katılımcı girişi yer almaktadır. Sol tarafta ise toplantı sahibi girişi vardır. Şimdi not işlemlerine bir bakalım. Toplantı sahipleri ve sunucular tüm katılımcıların görebileceği toplantı notları almak için notlar bölmesini kullanabilir. Bu notlar toplantı süresince veya sunum yapan kişi notu düzenleyinceye ya da farklı bir not görüntüleninceye kadar notlar bölmesinde görünür. Birden fazla notlar bölmesi oluşturulabilir. Notlar bölmesi oluşturmak için bölmeler menüsünden notlar seçeneği altında bulunan yeni notlar ekle seçilir. Penceremizi biraz küçültelim. Gördüğünüz gibi notlar penceresi katılımcı penceresine de yansıdı. Araç çubukları yoktur. Çünkü katılımcılar notlar üzerinde işlem yapamazlar. Notlar bölmesindeki metin düzenlenebilir. Oluşturduğunuz notu boyutunu değiştirebilirsiniz. Yazı rengini ve yazı stilini değiştirebilirsiniz. Madde işareti ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi değişiklikler katılımcı penceresine aynı şekilde yansımış bulunmaktadır.
Oluşturulduktan sonra notlar bölmesini yeniden adlandırmak için bölmedeki notun adına çift tıklanır ve yeni bir isim girilir. Gördüğünüz gibi not penceresinin ismi değişmiştir. Notlar penceresini silmek için bölmeler seçeneğinden bölmeleri yönet menüsü tıklanır ve silinmek istenen not seçilir. Sil seçeneğini tıkladığınızda artık not penceresinin silindiğini görebilirsiniz. Bir diğer işlemimiz sohbet bölmesi üzerindedir. Bir toplantı sırasında diğer katılımcılarla iletişim kurmak için sohbet bölmesi kullanılır. Şimdi bir sohbet bölmesi ekleyelim. Bölmeler menüsünden sohbet seçeneği altında bulunan seçenekten yeni sohbet ekleyi seçiyoruz. Sohbet penceremizi küçültelim. Gördüğünüz gibi katılımcılar aynı şekilde sohbet penceresini görebilmektedir. Sunum yapan kişi aynı anda birden çok sohbet bölmesini kullanabilir. Sohbet bölmesinin içeriği kalıcıdır ve silininceye kadar toplantı odasında kalır. Sohbet bölmesi içeriğini ileride kullanmak üzere saklamak isterseniz içeriği e-postayla gönderebilirsiniz. Varsayılan olarak mesaj herkese görünür. Alıcıları sınırlandırmak için sohbet bölmesinin sağ üst köşesindeki menüden şu kişiyle sohbet seçeneği altında bulunan sınırlandırmaları yapabilirsiniz. Sunucular seçildiği zaman sunucular ile bir sohbet oluşturabileceğiniz alan açılır. Aynı şekilde katılımcılardan istenilen öğrenci ile katılımcı ile sohbet penceresi açılabilir. Sohbet bölmesinin altında farklı sohbetleri görmenize izin veren sekmeler görünür. Metin kutusuna mesaj girilir ve gönderilir. Gördüğünüz gibi gönderilen mesaj katılımcı penceresinde isim ile birlikte yer almaktadır. Katılımcı cevap yazdığı anda İsminin yanında yazdığı mesajda toplantı sahibinin penceresine gönderilmektedir. Öğrenci ile özel bir sohbet başlatalım. Özel sohbet başladığı anda sizin göndermiş olduğunuz mesaj öğrencinin penceresine özel mesaj olarak gelir ve aşağıda bir bildirim gözükür. Sohbet içeriğini silmek için menü simgesinden sohbeti sil seçeneği kullanılır. Şimdi de saklamak üzere e-postada saklamak için sohbet geçmişini e-postayla göndermeye bakalım. O yüzden sohbete bir şeyler ekleyelim. Şimdi sohbet penceresi dolu olduğu için sohbet geçmişini e-postayla gönder seçeneği aktif oldu ve kayıtlı olan e-posta adresinize sohbet geçmişi gönderildi uyarısını görebilirsiniz. Aynı şekilde menü simgesinden metin boyutunu değiştirebilir, sohbet rengini ayarlayabilirsiniz. Zaman bilgilerini göster seçeneğinde sohbetin hangi tarihte, hangi zamanda gönderildiğini de görebilirsiniz. Tercihler seçeneğinde katılımcılar için özel sohbeti etkinleştir penceresini kapattığınız zaman katılımcılar kendi aralarında özel sohbet kuramayacaklardır. Sohbet bildirimi seçeneklerinde zaman ayarı ve devre dışı bırakma ayarı da yapabilirsiniz. Şimdi de anketlere bir bakalım. Katılımcılara yönelik sorular veya anketler oluşturmak için ve sonuçları görüntülemek için anket bölmesi kullanılabilir. Toplantı sırasında sunulanlar hakkında geri bildirim istiyorsanız anketler yararlıdır. Anketler katılımcıların toplantı, içerik ve sunum yapan kişileri yüksek kaliteli olarak değerlendirip değerlendirmediğini öğrenmek için toplantının sonunda da kullanılabilir. Yeni bir anket oluşturmak için öncelikle bölmemizi kapatalım ve bölmeler sekmesinden anket seçeneğinden yeni anket ekleyi seçelim. Gördüğünüz gibi anket penceremiz eklendi. Ekranımızı küçültelim.
Katılımcı penceresine sadece anketin isminin yer aldığı başlık çubuğu ve içeriğin görüntülendiği kısım yer almaktadır. Bölmenin sol üst köşesinde çoktan seçmeli, birden çok yanıtlı ve kısa cevap olmak üzere soru şekilleri yer almaktadır. Bunlardan birini seçelim ve sorumuzu girelim. Açık dediğimiz zaman soru katılımcılara gönderilecektir. Katılımcı penceresinde soru ve cevabın girilmesi için bir metin kutusu yer almaktadır. Katılımcı cevap verdiği anda cevaplar toplantı penceresine cevaplar kısmında yer almaktadır. Sonuçları yayınla seçeneği işaretlendiği zaman katılımcılar da sonuçları görebilmektedir. Anketin cevaplarını temizlemek için menü simgesinden tüm yanıtları sil seçeneği kullanılır. Gördüğünüz gibi cevaplar artık silindi. Düzenle seçeneği ile sorunuzu yeniden düzenleyebilirsiniz. Anketi sonlandır ile anketi sonlandırabilirsiniz. Not, sohbet ve anket ayarları bu kadar. Şimdi siz de yeni bir anket ekleyiniz ve çoktan seçmeli bir soru tipiyle katılımcılara eğitimi verimli buldunuz mu sorusunu yöneltiniz. Seçenekleri isteğiniz doğrultusunda belirleyiniz.